Merhaba değerli izleyicilerimiz. Ben Deniz Eğitim Koçu Mehmet Öğretmen. yirmi yıllık eğitimcilik hayatımızda birçok eğitim namına konuşmalar yaptık. Fakat bugün çok güzel bir yerdeyiz. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin Ankara'daki türbesinin altındaki çarşıdayız. Fevkalade güzel bir koku dükkanındayız.
Evin içinde böyle kokması lazım.
Burada kıymetli abimiz çok güzel esanslar yapıyor. Eğitimdeki en önemli şey şunu vurguluyorum. Zihnimizin rahat olması lazım. Öğrencinin zihni, beyni rahat olması lazım. Kesinlikle kokuyu tavsiye ediyorum. Güzel kokular, gül kokusundan tutun farklı farklı kokulara kadar öğrencilerimiz istifade edebilir. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ankara'dan selamlar.